Evet.
Bu videoyu izleyen arkadaşlar, bu nokta tersanesi çalışan büyük şirketler için sağlık raporu çıkarıyor. Arkadaşı sağlık raporu çıkarması için getirdim. Yüksek ateş çıktı. Korona virüsü dolayısıyla bizi acilen hastaneye gönderdiler.
Kaç derece çıktı ateş?
Hasta ateşi kırk derece çıktı. Yalova Devlet Hastanesi'nin aciline gittiğimiz zaman sadece normal hastaların arasına aldılar. Yani virüs varsa da bulaşabilir diye. Tekrar hiçbir şey yapmadan içeri aldılar. Ateşini ölçtüler. Hiçbir işlem yapmadılar. Sadece dedikleri soğuk algınlığı.
Peki ambulans?
Tekrar buraya geldik. Ve tekrar bura bize raporu vermiyor. Koronavirüsü şüphesi var diye. Ambulansı aradık. Ambulans bir iş kazası olmuş. Oraya gitmiş. Şu an ambulans veremiyormuşlar.
Hastaneye gittiniz mi?
Hastaneye gittik.
Hangi hastaneye?
Yalova Devlet Hastanesi.
Ne dediler?
Dediler ki soğuk algınlığı var. Hiçbir test, hiçbir kontrol yapmadan ilaç yazdı, ateş düşürücü yazdı, gönderdiler. Şu an noktada bize diyor ki arkadaşlar koronavirüsü büyük bir ihtimal var. Ve şu an diyor bizim yapacağımız bir şey yok, alın götürün diyorlar. Biz de bunu şu an beş bin kişinin çalıştığı bir yere götüreceğiz. Orada işine devam edecek.
Yani bu dışarıdan gelme ihtimali var mı? Dışarıdan bulaşma var mı?
Var. Çünkü bu arkadaş tersanede çalışıyor. Tersaneye tamir gemileri yurt dışından geliyor. Korelisi, Çinlisi, her farklı ülkeden insanlar geliyor.
E şimdi ben de az önce şikayet için yüz seksen dördü aradım.
Sağlık Bakanlığı'nı.
yüz seksen dört Sağlık Bakanlığı iletişim hattını. Hatta şu anda arayalım. Sen de çek kardeşim. Burada
Koronavirüs hastalığıyla ilgili mi? Evet için biri, hayır için Sizde veya yakınınızda hastalık belirtisi olduğunu düşünüyor musunuz?
koronavirüsün ilgili mi dedi. Evet için bir dedim. Yani
Evet için biri, hayır, ateşiniz var mı?
evet bir diyoruz.
Yetişkinlerde otuz yedi nokta sekiz derece bir, çocuklarda otuz sekiz derece.
Evet.
Evet için yaşınız on sekiz veya altı ise biri, on dokuz ile otuz arasındaysa ikiyi.
Evet dedik.
Öksürüğünüz var mı? Evet için biri, hayır için
Öksürüğün yok değil mi kardeşim?
son on dört gün içerisinde yurt dışında bulundunuz mu? Ailenizde yurt dışında bulunan biri oldu mu?
Yurt dışında bulunmadın ama yurt dışından gelen bir sürü
Çalışanlarını.
Numaralarınızı takip ederek bir değişiklik durumunda tekrar arayınız.
insanlarla temas ettin. Ha. Ne dedi? Koronavirüs hastalığın yok dedi. Yani